Bunların hiçbiri olmamış Ceyda. Kim aldı bunları işe anlamıyorum.
Ben aldım. Hepsi de çok iyi firmalarda çalışmış. Ayrıca...
Ama doğru düzgün tasarım bile yapamıyorlar işte. Özür dilerim Ceyda. Şu hisse meselesinden çok gerildim.
Hepimiz gerildik Filiz.
Gelebilir miyim?
Hoş geldin. Gelsene.
Hoş bulduk. Merhaba, Cem ben.
Ceyda, memnun oldum.
Hadi çantanı al, gidiyoruz.
Nereye? Ben hiçbir yere çıkamam.
Dün balık yiyemedik ya, içimde kaldı. Harika bir balıkçıya götüreceğim seni. Daha önce balık yemiş miyim acaba diyeceksin.
Cem, gerçekten çok işim var.
Bence git. Kafan dağılır. Merak etme, stilistlerle konuşur, değişiklikleri yaptırırım.
Bak işte, halloldu. Ceyda da benim tarafımda.
Ama çok gecikmeyeceğiz, tamam mı?
Jet gibi gidip geleceğiz. Söz.
Ceyda, eminsin değil mi?
Eminim. Hadi gidin.
İyi. Gidip çantamı alayım.
Hoşça kal.
Bak benim kimsem yok. Ne babam, ne teyzem, ne anneannem, ne de babaannem.
Ben varım ya.
İyi ki de varsın. Ama bak seni seven ne çok insan var. Gidecek bir sürü yerin var.
Senin gidecek yerin yok mu?
Yok canım. Bak sen ne kadar şanslı bir kızsın. Senin birden çok evin var.
Madem gidecek yerin yok sen de benimle gel.
Oo. Benim iyi kalpli kurabiyem. Senin gibi bir torunum olduğu için çok şanslıyım.
O zaman beni niye babama veriyorsun?
Ama baban da seni çok seviyor.
O beni sevmiyor.
Sevmez olur mu hiç? Babalar kızlarını çok severler.
Babam ya beni uzaklara götürürse?
Aa, seni bırakır mıyım hiç?
Ama annemi bıraktın.
Anneni biz bırakmadık.
Annen cennette kızım. Şimdi seni görüyorsa ağlıyorsun diye ne kadar üzülüyordur kim bilir. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Sen beni seviyor musun?
Oo.
Tabii ki seviyorum. Sen benim kızımsın.
Seviyor, beni seviyor.
Sana söylemiştim değil mi Elif?
Sizi de sorunlarımızın içine soktuk. Kusura bakmayın.
Böyle düşünmeyin, üzülürüm.
Şimdilik küçük bir çanta hazırladım.
Zaten sizde de eşyaları bulunsun. Arada gelip kalır.
Hı hı.
Ne olur sen de bizle gel. Hep beraber kalamaz mıyız?
Yapma Elif'im.
Seni istediğin zaman getiririm Elif, tamam mı?
Güle güle kurabiyem. Sakın yaramazlık yapıp babanı üzme, olur mu? Hadi.
Hadi Elif, bugün çok işim var. Gidelim artık.
Ne oluyor Sema?
Ne bileyim ben. Ben de seninle aynı zamanda geldim değil mi Ali?
Bize el sallayacaksın değil mi?
Hoşça kalın.
Güle güle. Ne olur üzülmeyin.
Aa Yılmaz, ne çabuk geldin. Odana bırakmıştım evrakları.
Bir dakika odama gelir misin Ceyda?
Tabii.
Evraklar bunlar mı?
Evet. Ne konuşmak istemiştin Yılmaz?
Ömer'le Filiz burada olmadığına göre mesajımı onlara iletebilirsin.
Ne mesajı?
Bu hisse devir işleminin yarın gerçekleşmesini istiyorum.
Yarın mı?
Evet.
Ama
Yarın dedim Ceyda. Yarın Sadıkoğlu'na gelin ve bu işi bitirelim.
henüz parayı tamamlayamadık.
Orası beni hiç ilgilendirmez. Yarın öğleden sonra. Lütfen mesajımı ilet. Eğer istersen bu odayı sen alabilirsin. Bir ara uğrar eşyalarımı alırım. Görüşürüz.
Efendim Ceyda. Ne? Nasıl yani? Anlamadım. Yarın mı? Tamam. Hemen Ömer'i ara. Cem, kusura bakma ama yemek programını iptal etmek zorundayız.
Ne oldu?
İşle ilgili bir mesele.
Suratının haline bakılırsa felaket haberi almış gibisin.
Beni eve bırakır mısın?
Ne bu? Devlet sırrı mı yani? Olanı biteni bana anlatmazsan seni şuradan şuraya bırakmam, tamam mı?
Tamam. Anlatacağım.
Pişman oldum çocuğu verdiğime. Şimdiden gözümde tütüyor. Ben onsuz nasıl yaşarım?
Ya Müjgan abla yapma böyle. Çocuk yabancı bir yerde değil, babasında.
Ne biçim baba o? Çocuğa nasıl çıkıştı görmedin mi?
Böyle baba olur mu be? Kalk Müjgan abla. Gidip çocuğu alalım ha?
Ali sen de yangına körükle gitme istersen.
Öyle deme be Sema. Biz çocuk sahibi olalım diye o kadar uğraşıyoruz. Allah'ın den yolları baba oluyor.
E canım çocuk o. Babası ona bir çikolata falan verir, gönlünü alır.
O kadar basit değil. Çocuk da olsa herkes gibi kalbi var.
O Handan da şimdi çocuğu eğiteceğim diye canını okuyordur.
Müjgan abla biraz zaman ver. Belki de Elif çok mutlu olacak ha?
İnşallah. Tek dileğim bu. Ama üzerlerse kimseyi dinlemem, çocuğumu geri alırım vallahi.
Alırız tabii. Tamam Sema ya. Sustum işte.
Hoş geldiniz. Şu çocuğun haline bak. Yine yüzü gözü çamur içinde.
Hoş geldin Elif.
Beni anneanneme götür.
Elifçim, bunları konuşup anlaşmıştık değil mi?
Zeynep, kızım sen geçen gün hapşırıp duruyordun. Bir de çocuğa sarılıyorsun. Ya hastalık kaparsa?
Özür dilerim Handan Hanım.
Al Zeynep. Anne abartma. Efendim Ceyda. Ne?
Zeynep, ıslak mendil getir kızım.
Ceyda ne diyorsun sen? Yılmaz'ın böyle bir oyun oynayacağını düşünmeliydim. Tamam Ceyda. Ben hemen geliyorum.
Ne oluyor oğlum? Çocuğu korkutuyorsun.
Buyurun Handan Hanım.
Hadi Elif. Sen Zeynep'le odana çık. Bak bakalım hediyen neymiş.
Aa, sen de gel.
Ben babaannenle bir şey konuşacağım Elif. Hadi bakalım. Çık sen odana.
Oğlum bırak istediği zaman çıksın.
Anne karışma.
Elif! Çık çabuk yukarı!
Oğlum, gelir gelmez bu kadar sert davranmasana çocuğa.
Anne!
Sende bir şey var, ne oldu?
Yılmaz. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor bizimle. Gecekondu kralı parayı yarın istiyormuş.
Yarına mı? Ama nasıl olur?
Bu adamın hala neden böyle davrandığını anlayamadım.
Oyun oynamayı çok sever.
Öyle de amacı ne? Anlattıklarına bakılırsa aptal biri değil. Ya başka bir alıcı buldu ya da henüz bilmediğimiz bir planı var.
Boşuna kafanı yorma. Onun planlarını anlamak zordur. Sağ ol Cem.
Bırak ben de geleyim. Yardım etmeme izin ver.
Sağ ol. Ama bundan sonrası aile meselesi. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.